Maximón YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Storage Hustle'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi gerçi akşam oldu. Ben biraz uyusam mı acaba? Evet. Harcama 1492. FBI'ye, babaannemi FBI'ye ihbar ettiğim için 20 dolar. <laughs> Eğer bu tarz videoları beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Şimdi bizim banka borcumuz bitti sevgili dostlar. Biz banka borcumuzu ödedik. Herhangi bir banka borcumuz yok. Peki ne yapmamız gerekiyor bu bölümde? Bu bölümde yine şöyle pazarlara bir çıkalım istiyorum dostlar. Şurada var. Başka var mı? Satılık bir ev var orada. Zaten hedefimiz o ev sevgili dostlar. Kendimize bir araba, bir ev alabilmek. Hadi bakalım. Nereden gideceğim? Şuradan dönsem okeyiz galiba. Ha, diğer tarafta mı kaldı? Ha yok, tamam. Okey. Hadi bakalım. Fiyat şeyimizi alalım abicim. Teşekkürler. 32.40. Ha, bu da olabilir. Ne haber Johnny? 22. Bu da olabilir. Abi aslında şunları da geçmek lazım da. Bunları geçemiyoruz dostlar. Bunlar pahalı abi. Pahalı olduğu için. Arthur Morgan'ın şapkası. 120. Ne kadar acaba? 55. Bunu uygun alabilsek diyecektim de imkansız biraz. 75. Kanka. Hava kaç para? 24. Bazı ürünleri şundan dolayı alabiliriz dostlar. Kanka 55 vereyim mi? 60. Şimdi dostlar bazı ürünleri şundan dolayı alıyoruz. Hem puanımız kasılsın, hem level atlayalım, hem gelişelim. Hepsini aynı anda bir çıkartalım istiyoruz ama bakalım. Şimdi kardeş, bu kaç paraydı bilmiyorum. Bu 100 kayme. Heh, şuna bir gelelim. 235 veriyorum kanka ben bunu. Kabul etti.
Bunda da bir 70 dolar, 60 dolar bir kar yaparız diye düşünüyorum. Telefon ne kadardı? 24. Ha, buna gelelim. Kankam ben buna 35 dolar teklif ediyorum. 37'de anlaşalım. Okey. Normal ortalama fiyatı bu. Ama biz iki katına satıyoruz hemen hemen. O yüzden şimdi dostlarım buradan bizim gidebileceğimiz yer burası. En sona kadar inip sola dönüp devam etmek. Depolara gitmek çok isterim de bu oyunun depoları böyle çok sağlam bir şeyler çıkartmıyordu. Sadece hani bu işi yapmamak için depoya da girebiliriz. Bu işten biz daha çok kar yapıyoruz dostlar. Onu söyleyeyim. Gördüğünüz gibi borcumuz harcımız kalmadı. Evet. Bu kaç paraydı abi? 37. Bunu tamir ettirirsem tamam. Bununla bir anlaşmaya varalım. 85. 88. Bunu al abim, yavaştan koy buraya. Okey. Şimdi fiyatlarımıza devam edelim. Bu kötü. Bunu iyileştirebiliriz. Mikrodalga. 175'e bunu alsam, iki katına çıksam o olabilir. Deneriz. Oğlum 750 bu. Kankam nasılsın? Sana bir 500 550 teklif ediyorum. Sen adamın kralısın. Kralı. Bir daha söylüyorum. Kralı.
Şu epikleri de bir öğrensek güzel olurdu. Epikleri bir öğrenebilsek var ya, çok para kazanırız da. Neyse böyle tamam ya. Tamam dostlar. Ben şimdi eve doğru geçiş yapayım. Bunları satmaya başlayalım. Şu oyun makinesinden güzel bir kar elde edeceğimi düşünüyorum. Oyun makinesinden güzel paralar kazanacağımızı tahmin ediyorum. Bakalım. Şimdi bu otomatik satış muhabbeti var biliyorsunuz dostlar. O otomatik satış muhabbeti bizim verdiğimiz fiyatın dışında satıyor muydu onu hatırlamıyorum. Ona bir bakacağız. Şimdi kardeşim bunu 170'ten bir koyayım bakayım. Tamam mı? Ne gelirse bakacağız. Bunu 45'ten koyuyorum. Tavayı 63'ten koyuyorum. 64 de işte 63. Bir tık aşağı gibi. Ondan sonra bundan 1500 kazanmayı ümit ediyorum. Çok aşağı verenlere bakmayacağım bu arada. 150 ver bari. Git oğlum o zaman. Daktilo. Daktilo, daktilo. Daktilo 300'den gider ya. Sıkıntı yok. 51, 60, 70, 58. Daktilo. Ablam 300. Hadi 298 olsun. Yapacak bir şey yok. 1300. 1250'de buluşalım. Güzel. Güzel. 1250 de güzeldir abi. Botu kaça satıyorduk? 150. Daktilo 230. 250 versen olsun. 250 versen olsun. Dayıcım ne haber ya? 50, 55 dolar var. 55'te anlaşalım. 4 doları kırma beni.
Bizim hiç puanımız var mı ya? Tüh, bu 2 puan istiyormuş. Şimdi dostlar 140 yapıyorum bunu. 60 dolar. Tamam, 58'de anlaşalım. 35, 40, 40. İnmezlerse inmesinler. Benim satacağım fiyat belli abi. Buna niye bu kadar az veriyorlar ya? Ben bunu bir de yükselttim. 145 diyorum abi. Güzel. Sen ne diyorsun? 40 dolar. 3 dolar için kavga etmeyelim kanka. Harbi mi diyorsun? Yol al. 42. Tamam. 48. 55. 51. 54. Tamam. Sen 125. 125. Güzel. Aman aman şey yaptık mı? Kar ettik mi? Yani üstüne bir şeyler koyduk dostlar. Şimdi şu otomatik şeyi bir açayım. Bunu açabiliyor muyum? Olmuyor. Bu da olmuyor. Okey. Biraz puan biriktirmek gerekiyor sevgili dostlar. Şimdi hemen yatalım abi. Bir sonraki güne başlayalım. Ne kadar kazandığımızı görüyor musunuz? 875 dolar. Bunu depoda kazanamayız. Depoda belki daha fazlasını kazanabiliriz. Ama bunları genelde depoda kazanamayız dostlar. O yüzden ben buna yöneliyorum genelde. Sizler oynarken her iki tarafa da yönelebilirsiniz. Sorun yok. Zaten bir sonraki bölüm sadece depo üzerine yaparız. O zaman daha net anlaşılır diye düşünüyorum. Şimdi kardeş gel bakalım. Silindir şapka 40 dolar, 60 dolar, 80, 70'e belki okuturuz. 170. Bunu alabiliriz.
Bunu da alabiliriz. Bu pahalıyı satıyor lan şerefsiz. Kanka o hemen hemen bütün dumbbell'ları okuttum ben ya. Bunu alabiliriz. Bu okey. Şimdi dostlar öncelikle pazarla bununla başlayalım. Bunu kaça satabiliyordum? Bir daha bakacağım. 80 dolar için falan zorlayacağız. Öyle düşünün. 115 teklif ediyorum. 120. Normal fiyatından 7 dolar fazla verdim. Ama biliyorsunuz ki kar yapabilmek için 180 kar. Kanka bunu 35 vereyim mi? 40. Tamam 40'ta anlaşalım. 42. Bu arada level 10 tescilli dolandırıcıyım. <laughs> Ay ay ay. Kansi bunu 135'e ver bana be. Dolandırıcılığım devam ediyor. Ya bir tane şöyle epik bir şey denemek istiyorum ama çok da korkuyorum açıkçası. Çok emin olamadığım için dostlar gözümü korkutuyor diyebilirim. Kanka bunu 240'a verir misin bana? Tamam. 160 dolar için. Bunları hızlı hızlı satayım dostlar. Diğer taraflara gideriz. Ablam yolun ortasında ne yürüyorsun ya? Balım. Tamam. Jeneratöre geldik. Jeneratörü 120'yi aldık abi. 220'den bir satışa koyacağım. Hoparlöre gelelim. 400 diyorum. Daktilo 300. Silindir şapka 75 diyorum.
190. 100 ver bari be. Sen 360'a ne dersin? Tamam. Önemli değil. Yine kârdayız. 270 yapar mısın? Tamam. Sana ne diyorsun? 65'te anlaşalım. Güzel. 3000 lira geri çıktık abi. Aletleri geliştirmemiz ne kadar oldu? 2500, 3500. Ya ebesinin nalı yani ha. Birader. Blackjack atacağım lan. 500 dolarlık atacaktım da vazgeçtim. 18. Dur. Güzel. 500'lük atsaydım kazanıyormuşum demek ki. Bundan bir şey kazanıyor muyduk hatırlamıyorum. Dandik bir şeydi bu. Ama aletler çok pahalı olmuş ya. Şimdi dostlar. Burası okey. Biz nereye gidelim? Yeni pazar için nereye gidelim dostlarım? Şuraya doğru bir gidelim biz. Biraz uzak bir mesafe. Bir sonraki bölüm sadece depolara saldıracağım. Aradaki farkı daha net görebileceğinizi düşünüyorum. Zaten gözle görünür böyle bir farklılık var. Şimdi buradan da şöyle biraz malzeme çıkartabilirsek güzel olur. En azından çok zarar etmeden. Selamünaleyküm reis. 180 tamam. Ha, bunu bir düşünebiliriz. 110, 220, 180. Çok fazla kar bıraktırmıyor. Bu bıraktırabilir. Okey. Bu 400, 290. 250'yi alırsak 150 dolar falan gibi bir kâra ulaşabiliriz. Sevgili dostlar. Şimdi şunun için bir girelim. 60 vereyim. Peki. Anlaştık be abicim. Bunu zaten fiyatı 60 dolar. Biz bunu bir şeye satarız. Kanka bunun da 70 vereyim ben. Tamam.
Puan kastırıyorum şu an. Bundan kar yaparız ama çok fazla kar yapamayız dostlar. O yüzden onu hiç düşünmüyorum bile. Bundan bir kar yapma şansımız var ama bu 200'e verirse. Verdi direkt. 200'e verirse bir kurtarırız diyordum. Şimdi bunda da kar yapma şansımız var ama bunu 230'a falan verirse yapabiliriz anca. Verdi. Tamam. Okey. Let's go. Bunları da satalım ve bir sonraki bölüme doğru artık yavaştan bu bölümü tamamlarız. Bir sonraki bölüme başlarız sevgili dostlar. Ufak ufak yavaştan yavaştan büyüyoruz. Borçlarımızı, harçlarımızı daha yeni bitirdik. Bir sonraki bölüm depolara saldıracağım dostlar. Artık kaç paramız olursa o kadar bütün parayı son kuruşuna kadar depoya saldıracağım. Aradaki farkı siz de çok net göreceksiniz bu arada. Geldik buraya. Hadi bakalım. Şamdancığım. 120'ye koydum tatlım seni. Mikrodalga. 250'den koyuyorum baba. Niye 250 lan? Pardon. 320 diyelim biz bunu. Tamam. 96. Bir lan. 80, 80, 160. 150'yi de satsam kârdayım bu arada. Sana 380 diyorum lan. Hani o kadar da şey yapmayayım. Kanka o kadar da satmam. Sen 90. 110. 120. 140. Yok. Sen 290. 275. 300. 300. Güzel. 110. 105. Tamam. Sen 120. 130 verirsen vereyim. 130. Sen ne yaptın canım? Tatlım. 330. 330.
Gördüğünüz üzere bir 300 dolarlık kâra geçtik dostlar. Sıfır zarar. Ama bu oyunun olayı bu. Bir sonraki bölümde depolara saldıracağız. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada şunu da bir göstereyim size. Tam tamına 1197 harcamışız. 1958 dolar kazanmışız. 7 dolar dedemin sünnetine gitmiş. <laughs> Aradaki farkı gördünüz zaten. Hoşçakalın.